Mutlaka olumluya çevirmek zorundayız.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Haluk Koç, demokratikleşme paketinde yer alan kamuda türbanın serbest bırakılması ile ilgili devletin zaptiye olmadığını ifade etti.
Kamuda türban. Değerli arkadaşlarım, devlet zaptiye değildir. Herkes kişisel hak ve özgürlüklerini her alanda olduğu gibi din ve inanç özgürlüğünde de kullanmak hakkına sahiptir.
Partisinin Gaziantep İl Başkanlığı binasındaki basın toplantısında hükümetin geçtiğimiz günlerde açıkladığı demokrasi paketini eleştiren Koç, devletin zaptiye olmadığını, herkesin kişisel hak ve özgürlüklerini her alanda olduğu gibi din ve inanç özgürlüğünü de kullanma hakkına sahip olduğunu kaydetti.
Bakın baştan söylüyorum. Devlet zaptiyelik yapmaz. Herkes istediği gibi giyinir, kuşanır, yer, içer. Oralarda tabii demin söylediğim sistemde kadınlara şu kadar çocuk yapacaksın diye baskı da yapılmaz.
Demokratik ve laik bir sistemde devletin egemenliğini kullananların inanç ve etnik köken konusunda kör olmak zorunda olduğunu savunan Haluk Koç, kamu çalışanlarının inançlarını ve etnik kökenlerini belli edecek herhangi bir sembol, işaret giymemeleri ve takmamaları gerektiğini ifade etti.
Demokratik ve laik bir sistemde devletin egemenliğini kullananlar, kimler bunlar? Yasama, yürütme, yargı, eğitim, güvenlik. Burada hizmet sunanlar, devlet adına hizmet sunanlar, inanç ve etnik köken konusunda kör olmak zorundalar. Tarafsız olmak zorundalar.
Parti olarak devletin zaptiye olmadığını savunduklarının altını çizen Koç, C H P'ye türbana karşı etiketinin vurgulanmaması gerektiğini söyledi. Demokratik, laik bir sistemi tahrip edecek eğer bu yönde inanç yönünde ya da etnik temelde bir devlet yapılanması oluşturması, hizmet savunmasına gidersen bu sistem demokrasi ve laik bir sistem olmaktan çıkar. Orada da barış ve huzur olmaz dedi.
Demokratik, laik bir sistemi tahrip edecek. Eğer bu yönde, inanç yönünde ya da etnik temelde bir devlet yapılanması, oluşturması, hizmet sunmasına gidersen bu sistem demokrasi ve laik bir sistem olmaktan çıkar.
Andımızın kaldırılması ile ilgili olarak da konuşan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Haluk Koç, İkide bir Türkiye'yi yöneten kişinin önüne mikrofon konulduğunda grup konuşmasında kendi sağ ve seyircisinin önünde bir gün İsmet Paşa'ya, bir gün Reşit Galip'e, bir gün başka birine küfreder derecede hakaret etmesi ne kadar doğru diyerek Başbakanın üslubunu eleştirdi.